Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yani çok mutlu bir giriş yaptım. Niye diye tahmin edin. Yani bir önceki videomu izleyin bakalım. Onun son bir dakikasında ne diyorum? Bugün benim doğum günüm. Evet. Yani çok mutluyum. Şimdi doğum gününe özel yapacak da bir şey bulamadım. Okulda yaşadığım en mutlu üç anıyı paylaşacağım sizlerle. Oy, anlatayım hemen. Bu yüzden yani hiç takip beklemiyorum. Çünkü zaten bugün en mutlu günüm. Evet. İlk anım, en mutlu olduğum anım. Sınıfta arkadaşlarım arasında bir şey yapmıştık. İngilizce yarışması yapmıştık. Bunu öğretmen yaptırmıştı. Ve o yarışmada kim birinci oldu tahmin edin. Tabii ki de ben. Hatta ona özel kitap bile verdi. Sadece birincilere özel. Sadece birinciler alabiliyor bunu kıymetini. Bilmem lazım. İngilizceyi çok seviyorum. En sevdiğim ders İngilizce çalışmak iyidir. Size çalışın. <laughs> Evet, ikinci şey de şöyle şöyle orada tanıdığım çok var. Bir şey olursa düşersen falan direkt tanıdıklarıma söylüyorum. Orada tanıdığın çok olması aslında iyi bir şey yani. Arkadaşım, sokak arkadaşım işte, normal arkadaş, güzel. Yani hepsi var. Kanala abone ol. Like atmayı unutmayın. Ya başta abone olmayın dedim, şimdi abone olun diyorum yani. <laughs> Bugün de şık giyindim doğum gününe özel. <laughs> Evet, ikinci ama üçüncü anıysa okulun çok yakın olması ve bir sürü arkadaşım olması. Yani arkadaşlarımla giderken falan karşılaşıyoruz, sohbet ediyoruz ve okul çok yakın. Hemen yani iki dakikada varılacak bir yer. Uf. Uf, yani size yorumlar artık iyi ki doğdun falan yazarsınız. Bu kadar mutluyken iyi ki doğdun falan yazın. Eğer yani yorumlar kapalıysa da bir like benim için iyi ki doğdun demek. <laughs> Yani bir like atın. Neyse arkadaşlar, videoyu hiç uzatmak istemiyorum. Doğum günüm, yani mutlu günüm. Doğum gününde sevinmeyen hiç kimse yoktur. Eğer bugün veya yarın işte fark etmez. Bugün doğum günü bu ya, bu ay içinde olan herkesin doğum gününü kutluyorum. Size de bir alkışlıyorum. Bay bay.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar.